Photoshop'ta resimlerin boyutunu değiştirmekten efekt uygulamaya kadar birçok işlemi kaydederek daha sonra seçeceğiniz işlemin otomatik olarak yapılmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için önce Window menüsünden Actions seçeneğini tıklayın. Şimdi de Actions penceresinin sağ üst köşesinde bulunan Açılır Liste düğmesini tıklayın. New Set seçeneğini tıklayarak yeni bir grup oluşturabilirsiniz. New Action seçeneğini tıklayarak karşınıza çıkan iletişim penceresinde oluşturacağınız Action için bir isim girin. Şimdi de Set bölümünden az önce oluşturduğunuz set ismini çift tıklayın. Function bölümünde Action'ı çalıştırmak için klavyede bulunan fonksiyon tuşlarından birini bu görev için atayabilirsiniz. Color bölümünde renk tanımını yaparak komutları kolayca ayırabilirsiniz. OK düğmesine tıklayarak değişiklikleri uygulayabilirsiniz. Kayıt işlemine başlamak için Record simgesini tıklayın. Kayıt başladıktan sonra yaptığınız her işlem Action içerisine kaydedilecektir. Kaydı durdurmak için Action penceresindeki Stop simgesini tıklayın. Kaydedilmiş bir action'ı çalıştırmak için önce istediğiniz Action seçeneğini, sonra da Play düğmesini tıklayın. Dilerseniz oluşturduğunuz action'ları kaydedebilir ve diğer Photoshop kullanıcılarına gönderebilirsiniz. Kaydedilmiş bir action'ı Load Actions'ı tıklayarak yükleyebilirsiniz.